Selamlar, ne yapıyorsunuz? Ee, uzun zamandan sonra yine ben çok nadir video atıyorum falan filan da. Bu aralar güzel içerikler üzerindeyim. Tuttuğu kadar ee, başlayacağız artık. Şu anda e, Snapchat'i bilenler bilir yani. Yanlış yazdıysam ekrana yazarım düzgünce. Team olmadan e, hesap vardı. Kendi hesabında da team olmuyor ama öncesinde olduğu için sıfırdan bir hesapta açtı. Team olmadan elli veya yetmiş bin yaptı. Ben de öyle bir şey düşünüyorum. Ee, başlayalım şimdiden. Burası e, başlama yerlerimiz. Yavaştan başlayacağız öyle. Şu anda e, serinin ilk başları biraz sıkıcı, sıkıcı olacak ama ileride levelleri maxladığımız zaman ondan sonra çok güzel tatları çıkacak. E, yeni tablet almayı düşünüyorum. Ondan sonra yayınlarda sizlerle beraber bu hesabı kasarız. Daha güzel olur. Sadece solo kasmayacağım ama takım olmak olmayacak yani. Güzel bir şekilde düşünüyorum. Hmm. Burada nick düşündüm birazcık. Uzun sürdü falan filan da. Ee, isterseniz burasına kendiniz bakın. Baya baya şey yaptım. Aradım nick'i falan filan öyle düşündüm falan filan da. Bu arada sesi yine her zamanki gibi sonradan kaydediyorum. Ee, bir kayma falan olabilir. Onun için kusura bakmayın. Yakında düzenli olarak kayma olmadan ee, başlayacağım şu videolara falan filan. Sesi videoda kaydedeceğim. Daha iyi olur öyle. Şu anlık böyle bir bakıyoruz. Olduğu kadar artık. Ee, inşallah tutar da şu videolar falan filan. Burada düşündüm yine. Baktım olmayacak. Daha güzel bir nick aklıma geldi. Şöylesi sizce daha iyi gibidir ben. Değil mi ya? O işareti aradım. Koydum onu, ondan sonra devam ki. Burasında eğitim parkı falan filan. Ben burayı bir kesip geleyim. Halloldu kesme işimizde. Ee, hesabı düşünüyorum nasıl bir şeyle devam etsem diye. Sonrasında böyle böyle yavaş yavaş kasıyoruz işte. Kostümü falan filan aldım. Günlük hediyelerle. Güzelce gidiyoruz şu anlık. Ee, umarım düzgün şekilde böyle elli bine, belki Allah nasip ederse yetmiş bine doğru gidecek. Biraz yavaş olacak ama güzel bir seri olacak. Umarım ee, bu da benim yoldaş hesaplarımdan biri olmuş olur.
Biliyorum yine on rütbe falan filan sıkıcı olacak ama e, zamanı gelince bu günleri bile özleyeceğiz. Sıkıntılar falan veriyor. Bu maçta e, o ikisi daha doğrusu beni baya baya sıkıştırdı, sıkıntıya vermişti. Ama team olmak yok. Şimdiden pes etmemeliyiz. Level azdı. Birazcık onları falan filan toparladım. Daha iyi oldu ya böyle. En az bir dokuz level olması lazım şu anda. Artık kimse e, dokuz level altı neredeyse oynamıyor gibi bir şey. yedi sekiz seviye oynayanlar genellikle alışmış olanlar. Ben hiç alışık değilim öyle şeylere. Ama bir seviyeyle rank kasımlarını da gösteririm ben sizlere. Jesse'yi falan filan açtık. Günlük görevleri biraz daha erken açabilirdim. Bayağı damage atmıştım çünkü. Hmm, yine üç yüz elli kredi oradan da.
Jess will fix it.
<clears throat> Ender karakter. Ee, Colt yanlış şeyse.
Let's get this party started.
Hayır tabii ki. Efsanevi Poco'ya geçtik. seksen kredimiz. Buradan da baktım bingo varmış. Bingo'yu aldık. Oradan da efsanevi Poco'muzu açıyoruz.
Let's get this party started. Time to go to work.
Jackie. Neredeyse hiç sevmediğim enderlerden birisi olabilir.
Super rare.
Aslında zamanı gelseydi ben buraya pes de açardım da e, zamansız oldu. Muhtemelen açamayacağım. Başka zaman artık.
Let's do this. Let's do this.
Karakteri falan filan yükselttim. Daha iyi oldu böyle. Daha iyi kasabiliriz en azından. Tekrardan devam ki.
Let's do this. Let's do this.
Böyle böyle hızlıca geçiyoruz işte.
Do this.
Yine baya baya zorlandığımız bir şey oldu. Muhtemelen dalga geçen olacaktır o kupada da e, zorlanıyor musun diye de. Bazen zor oluyor. Bu arada efsaneviden El Atomico'muz çıktı. Aksesuarları açtık. Oradan da aksesuar içinde bir bin altın gidecekti de altınımız yoktu.
You lose!
Atomico'muzu da kullanabiliyoruz buradan.
Maç çok eğlenceliydi. Bir ara gameplay'ları da atacağım ama yükseklerde atacağım. Çünkü e, bu kupalar çok sıkıcı oluyor genellikle. Dalga geçmesine gidiyoruz yani. Burada internetim kötüydü. yedinci oldum. Bir sıkıntıdan dolayı. Sonra bir baktım e, win streak'im gitmiş. Sinir oldum. Sonra e, Supercell I D'ye bağladım. Unutmuşum hesap gitmesin diye.
I'm ready to serve.
Barley'imizi aldık. Onun da kostümünü alıyoruz.
I'm ready to serve. Ready for another?
Şu keseti de e, hemencikten sonradan ekleyelim en azından videomuza. Daha güzel olsun. Şöyle iki tane karakter diyor. Ben tank karakterleri böyle daha doğrusu yakın karakterleri daha çok sevdiğim için Darryl çekeceğim buraya. Darryl'imizi aldık. Öbürü kalsın bir. Dükkanımızda hediyemiz var. Onu açmadan önce tüh ya. Brawl Pass sonraki sezon belki açarım buraya. Efsanevimizden ne çıkıyor ve güzel Pam çıkıyor. Derken ee, tamam güzel. Bayağı kastı ya bu hediyeleri açarken bir sürü hesaptan açtım. Şimdi hiperimize bakalım hangisi çıkacak. Jessie. Pek idare etmez ya. Shelly'yi aslında on atsam on bir atsam olurdu da. Neyse Jessie de bir karakter sonuçta. Tanik'i alabilirsem aslında daha da güzel kasabilirim. Gitgide bunu kasmaya başlayacağız işte. Ee, böyle sıra sıra her şeyi on beş on yapacağım. Sonra yirmi, sonra sıra sıra yirmi beş yapacağız. otuzlara doğru kasacağız yayınlarda. Şuraları falan da toplayalım. Geç başladık, aklıma sonradan geldi. Ama güzel bir hesap olacağını düşünüyorum. Artık benimle beraber sonsuza dek kalacak bu hesap. Hmm. Bakalım şöyle işte tekrardan. Ondan sonrasını düşündüm falan filan. Ee, birazcık hallettik. Çağırdım yanıma bizimkileri. Başladık kasmaya. Öyle bunu falan e, levellerini attırdım. Sonra aksesuar aldım. Eşya aldım. Tekrardan devam etmeye başladık. Bir dört yüze kadar getirdim neredeyse. Ee, istediğiniz bir kulüp varsa oraya getirebilirim bu hesabı. Böyle bir kulüpte kalsın en azından. Ya çok çok yani kulübümüze de koyabiliriz. Yan kulüpte kalabilir. Bakacağız. Küçük küçük başlıyoruz artık. Ne kadar ilerleyebilirsek. Bir şey filan da çıkmadı buralardan. Baya sinir bir şey ya.
Sonrasında Jack'imizi alıyoruz böyle.
Time for trouble.
Sonra en iyi karakterlerden biri olan Colt. Colt'u da aldık.
Time for trouble.
I'm only here for the trophies.
Sonra Emz, Emz'i bayağı iyi kasabiliriz aslında on bir attıktan sonra. Gerisi Allah'a mukayyet. Bayağı görevlerimiz falan filan da vardı. Onları da halledip güzel bir açılımla aslında devam edebiliriz.
Let's go get him.
Her neyse, şimdiden burada kapatayım videoyu. Ee, bu hesabı eklememi isteyen varsa I D bırakabilir. Sizlerle de oynayabiliriz video dışında.
El Primo.
Video içerikleri için e, Discord sunucumuza gelebilirsiniz. E, bana yazmayı unutmayın yorumlarda. Linki bırakacağım muhtemelen ben buranın altına hemen.
Buenas noches.
Seviyorum sizleri.